Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimiz, konumuz geometrik şekiller. Geometrik şekilleri oluşturma ve özellikleri. Peki geometrik şekilleri nasıl oluşturacağız? Kimden faydalanacağız? Şöyle çevremize bir baktığımızda bunları aslında her yerde görürüz, görebiliriz. Mesela şöyle bir kutu. Bundan bir geometrik şekil oluşturacağız. Neresinden? Buradan. Bunlar bir cisim. Yine elimizde bir başka kutu. Bunun da şu yüzeyini boyadığımızda, yüzünü boyadığımızda geometrik bir şekil çıkacak. Yine bu tarafına bakıyoruz. Burayı boyayıp bastırsak bir kağıdın üzerine, burada da bir geometrik şekil çıkacak çocuklar. Acaba nasıl bir şey olacak? Bakınız bir kutu daha. Bu kutu da aynı şekilde. Bu kenarını boyadığımızda ya da bu yüzünü boyadığımızda ve bastırdığımızda o şekle ulaşacağız. Küçüklerden de olabilir. Bakın burada küçük bir parça. Bunun şu bölümünü boyadığımızda ve bastırdığımızda yeni bir şekil meydana gelecek. Şimdi bunların neler olacağını merak ediyorsunuz tabii ki. Aynı şekilde böyle bir cisimde veya işte bir nedir? Buzdolabı poşeti. Hem de büyük boymuş ha. Ucuzluktan almışız. Bakın burada da yine bir şekli var. Değişik, küçük biraz. Bu tarafı ise daha uzun ve büyük. Farklı kenarları var. Bakacağız. Yine bir kitap. Bunun da bir şekli var. Bunu da göreceğiz. Şimdi bu cisimlere bakarak oluşturacağımız şekilleri sırasıyla bir tanıyalım isterseniz. Evet çocuklar, bakın burada bir tane öğrenci var. Bizim sınıfta. Okula gidiyor büyük ihtimalle. Özlemiş okulu. Evet, ilk öğreneceğimiz şekil kare çocuklar. Kare. Karenin özelliklerine bakalım şimdi. Gördüğünüz gibi karede 1, 2, 3, 4 tane kenar var. O zaman buraya ne yapalım? Yazalım. Karenin bir özelliği. Karenin 4 kenarı vardır. Peki kenarlar nasıldır? Hepsi birbirine eşittir çocuklar. Gördüğünüz gibi hepsi aynıdır. Değişmez. Peki başka neyi var? Bakın bu kenarla bu kenarın birleştiği noktada bir köşe var. Bununla bunun birleştiği noktada ikinci bir köşe var. Burada üçüncü bir köşe var. Ve buraya geldik. Dördüncü bir köşe var. O zaman kaç köşemiz oldu bakın? Köşe, köşe. Burası köşe. Ve burası köşe. Kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4. O zaman ne diyoruz? Karenin 4 köşesi vardır. Demin şurayı unuttuk. Kenarlar birbirine nedir? Eşittir çocuklar. Eşittir. Ve bunun şu yüzeyi de, yüz kısmı da nedir? Düzdür. Şöyle dokunduğumuz zaman bunun düz olduğunu anlayabiliriz. Bir başka geometrik şeklimiz üçgen. Üçgen. Çocuklar hemen baştan söyleyeyim. Üçgen G harfiyle. Üçgen yazanlar oluyor. Bu yanlış. Üçgen. Yine çocuğumuz okula gidiyor, sınıfa gidiyor. Bakın kafasının şekline üçgen şeklinde. Bakalım bu üçgende adından da belli neler var. Buradan buraya kadar uzanan bir kenar var. Buradan buraya kadar gelen ikinci bir kenar var. Ve burada da ne var? Üçüncü bir kenar var. O zaman üçgende kaç kenar var? Evet. 3 kenar var çocuklar. Bakalım köşeleri var mı? Bu kenarla bu kenarın birleşiminden bir köşe. Bununla bunun birleşiminden ikinci köşe. Bu kenarla bu kenarın birleşiminden de üçüncü köşe bulundu. Hemen yazalım. Burada bir köşe, burada bir köşe ve burada da bir köşe var. O zaman üçgende kaç köşe var? Evet, 3 köşe var. Yüzü nasıl? Evet, düz bir yüzü var çocuklar üçgeninde. Evet, öğrencimiz yine gidiyor. Evet, kafasının şekli bakın biraz farklılaşmış. Bu geometrik şeklimizin adı da dikdörtgen. Bakalım bunda neler var? Evet, kırmızıyla yazılan, çizilen bir kenar var. Tam bunun karşısında bir kenar daha var çocuklar. Bakın ikisi de kırmızı çizgiyle yazılmış, çizilmiş. Başka yeşille çizilen bir kenar daha var.
Onun tam karşısında bir kenar daha var. Dikkatinizi çekti mi? Şu kırmızıyla çizilen kenarla bu kırmızıyla çizilen kenar boyutları, uzunlukları aynı ve komşu, karşı komşu. Bu yeşille olan çizgiyle aşağıdaki yeşille olan çizgi de aynı. Çocuklar, bunların uzunlukları birbirine eşit. Ama bununki buna eşit, bunun da buna eşit. Kısa kenar, uzun kenar. O zaman dikdörtgenin kaç tane kenarı var toplamda saydığımızda? 4 kenarı var. Ve bu 4 kenardan 2 tanesi uzun kenar, burası ve burası. 2 tanesi kısa kenar, burası ve burası. Ve bunlar birbirlerine eşit. Köşesi var mı? Bakacağız. Köşesi var mı? Bakacağız. Bu kısa kenarla uzun kenarın birleşiminden evet bir köşe. Bu uzun kenarla bu kısa kenarın birleşiminden bir köşe daha. Burada bir köşe daha ve burada da bir köşe daha oluştu. Hemen yazalım yine. Köşe, köşe, köşe ve köşe. Kaç tane köşemiz oldu çocuklar? Evet. 4 tane köşemiz var. Ve bunun da yine yüzeyi düz yüzeydir çocuklar. Evet, öğrencimiz yine okula gidiyor. Yüzü gülüyor. Kafasının şekli biraz değişmiş galiba. Çocuklar, biz buna çember adını veriyoruz. Çember. Yuvarlak bir şey. Peki köşesi var mı? Yok. Kenarı var mı? Yok. O zaman köşesi ve kenarı yoksa bunun adı çemberdir çocuklar. Peki bu çemberin içi dolu olsaydı, işte o zaman bunun adı daire olacaktı. Sanırım bu çocuğun iki tane ismi varmış. Çocuklar şimdi biraz alıştırma yapalım. Aşağıdaki şekillerin isimlerini örnekteki gibi yazınız. Tamam, yazarız. Öğrendik çünkü. Bunun adı neymiş? Çember. İçi boştu, yuvarlaktı. Yuvarlanabiliyordu. Ama köşeliler, kenarı olanlar kolayca yuvarlanamaz çocuklar. Peki bu neye benziyor öğrendiklerimizden? Sanki bütün kenarları birbirine eşit. Evet, hiçbir fark yok. O zaman bunun adı neydi?
Evet, duyuyorum. Kare. Hemen şu şekle bakalım. Burada da kenar var. Evet. Fakat kenarlar kaç tane? 1, 2, 3. 3 ise öğretmen söylemişti zaten. Bunun adı üçgen. Peki bunun adı ne acaba? Kareye benziyor mu? Hayır. Buradaki kenarla buradaki kenarlar kısa ve eşit. Bunlar da uzun ve bunlar da birbirine eşit. Komşu da komşu. Öyle demiştik. O zaman bunun adı da nedir çocuklar? Dikdörtgen. Peki bu? Evet, bu da dikdörtgen. Bunun biraz daha küçük boyutu. Peki bu? 4 tane kenar var. 4 tane köşe var. Ve hepsi birbirine eşit. O zaman bunun adı da nedir? Karedir çocuklar. Bir başka etkinliğimize bakalım şimdi. Burada geometrik cisimlerle eşleştirme yapacağız. Neye benziyor? Neye benziyor? Hayattaki evimizde olan şeylerden, malzemelerden kim kime benziyor? Birini göstermiş. Hediye kutusu, evet, kenarı kare olan şekle benziyor. Peki bu hangisine benziyor sizce? Evet, bence de doğru söylüyorsunuz. Buradaki ilaç kutusunun yüzüne benziyor. Ok işaretini de yapalım. Peki pil kime benziyor? İşte pil de şu şekle benziyor. Bu şekli daha ileriki sınıflarda öğreneceksiniz. Peki portakala benzeyen kim? İşte bu da portakala benziyor. Kim kaldı geri? Bakın burada yine bu da bir ilaç kutusuna benziyor. Ya da şurup kutusu gibi. O da bu şekle benziyor çocuklar. Evet. Yine müfredat.gov.tr'deki etkinliklerden yapmaya devam ediyoruz çocuklar. Soru şu. Aşağıdaki resimlerde geometrik şekilleri boyayınız. Tüm resimde kaçar tane olduklarını yazınız. Siz bunları kendiniz boyarsınız. Biz kaç tane olduğuna bakalım. Kaç tane kare var? İçindekileri sayacağız. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane kare bulduk. Kaç tane daire var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane dairemiz oldu. Üçgen ne kadar? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane de üçgenimiz var. Dikdörtgen var mı?
Bakalım. Ben göremiyorum. Sanırım dikdörtgen yok. O zaman 0 tane dikdörtgen diyoruz. Evet, buradaki resme bakıyoruz çocuklar. Burada da siyah beyaz olduğu için bazen netleştiremiyoruz ama bakalım kaç tane kare var? Evet, bir pencere, 2, bir de burada var 3, başka yok. 3 tane kare var. Kaç tane daire var? Bakalım 1, 2, güneşin içini sayarsak 3, dışını da sayarsak 4, burası 5, bura 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Yanlış saymadıysak 14 tane daire oluştu. Kaç tane üçgen var? 1, 2, 3 tane burada. Bir de dış kısmını sayarsak 4 tane üçgen diyebiliriz. Dikdörtgen var mı? Evet. Şu pencerelerin dış kısmı 1, 2, 3. Bir de evin kendisini sayarsak 4 tane de dikdörtgen var diyoruz çocuk. Buradaki oyuncaklarını yüzlerine göre, hani size bahsetmiştim ya, yüzlerine göre kutucuklara atacağız. Şimdi buraya, bu kutucuğa köşeli ve düz yüzlü olanları atacağız. Kim? Evet, bu o şekilde bir cisim. Başka köşeli ve düz yüzlü var mı? Evet, var. Bu buraya gelecek. Başka? Bunu yine oradan buraya atabiliriz. Başka? Burada bir tane var. Atabiliriz. Evet, bunlar şu yine buraya gelebilir. Evet, hem düz yüzlü hem de eğri yüzlü olanlar. Çocuklar, eğri yüz şöyle bir şey. Bakın kalemin şurası eğri bir yüzdür. Kağıdın üstü ise düz yüzdür. Bakalım buna benzeyen var mı? Evet, şurada bir cisim var. Bunu farklı bir kalemle yapalım isterseniz. Bu hem düz hem de eğri bir yüzdür. Başka? Başka var mı? Evet, şurada da var. Bu da o şekilde bir cisimdir. Başka ben göremiyorum. Varsa da siz bulursunuz. Peki tamamen eğri yüzey olan var mı? Eğri yüzey. Evet, bu top tamamen eğri bir yüzeydir çocuklar. Bu hangisine girer o zaman? Evet, köşeli ve düz yüzlüdür çocuklar bu da. Tamamdır. Evet çocuklar, dersin sonunda size yine bir çalışmamız var. Bunu kendiniz yapacaksınız. Şimdi Şekillerle ilgili şiirler var. Onları hızlıca ben size söyleyeyim. Siz de bunu defterinize çizip şiirleri de içine ya da kenarına yazacaksınız. Benim adım karedir, dört kenarım eşittir, dört tane de köşem var, bir kutuya benzerim. Kim bu? Kare, kendisi söylemiş. Üçgen ne demiş? Üç köşeli üçgenim, kenarımda üç tane, herkes beni tanısın, üç köşemde oynasın. Üçgen de böyle söylemiş. Peki dikdörtgenimiz ne demiş? İki kısa kenarım, iki uzun kenarım, karşılıklı eşittir, dört köşelidir şeklim. Bu da farklı bir şey söylemiş. Ve köşesi ve kenarı olmayan birisi daire, bakalım ne demiş. Ne köşem var ne kenarım, yüz yuvarlak her yanım, tıpkı teker gibiyim, tıkır tıkır dönerim, tıkır tıkır dönerim. Evet çocuklar, bunları yapmayı unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.